Ses için.
Ya 5-1 oldu.
Ahmet Hocam buyurun lütfen.
Yaklaş.
Haritayı getirir misin bana?
Öne giremez abi.
Şöyle biraz daha açık yeşil.
Evet, buralarda
3 metre gibi bir düşünmesi gibi sanki arkadaşlar.
Olabilir. Bunlar şu anda tabii bizim bu modelleri yaptığımızda
Şimdi biz onları
Biz broşürlerimizin basını gerçekten
Öncelikle şunu söylemek mümkün. Tabii son yaklaşık bir 10-15 günden bu yana ciddi bir sismik aktivite var. Bugün itibariyle bu sismik aktivite yaklaşık 2000'e ulaştı. Bunların içerisinde 5 ve üzeri büyüklükte toplam 5 tane deprem var. Bunların en büyüğü de 5.2 büyüklüğünde. Bunların bir bölümünü belki basından da takip ediyorsunuz. Değişik kıyılarımızda, değişik bölgelerde hissettik. Geçen hafta Cuma günü AFAD'da bütün kurumlarımızla birlikte AFAD'ın koordinasyonunda bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıya MTA Genel Müdürlüğümüzden, Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzden, Kandilli Rasathanesi'nden, AFAD'ın yine Deprem Bilim Kurulu'ndan birçok bilim insanı katıldı ve konu enine boyuna değerlendirildi ve olası risklerin neler olduğu tartışıldı. Özellikle tabii son 15 günden itibaren, özellikle 28 Ocak'tan itibaren artan bu sismik aktivite sonucunda şu ana kadar toplam 2000 civarında, 2000'e yaklaşan bir depremin olduğunu görüyoruz. Tabii burada iki tane konu var. Bir tanesi bu depremlerin sonrasında bir volkanik patlama olur mu sorusu var. İkincisi de özellikle bunların sonucunda oluşabilecek bir tsunami etkisi ne olur? Bunlar tabii tartışıldı. Tabii aramızda bilim kurulundan çok değerli hocalarımız da var. Ahmet Cevdet Yalçıner hocamız Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden, dünyanın sayılı tsunami uzmanlarından. Onun ve ekibinin yaptığı çalışmalar, bir takım modellemeler var. O modellemelerde ortaya çıkan sonuç şu, özellikle Olası bir tsunami olması durumunda en erken kıyılarımıza ulaşacağı süre 1 saat. 1 saatten daha erken kıyılarımıza ulaşmıyor ve bu kıyılarımızda herhangi bir yıkıcı etki yapmayacağı konusu. Bunu net olarak söyleyebiliyoruz. Tsunami anlamında kıyılarımızı etkileyecek boyutta bir tsunami beklentisinin olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü bunun modellemeleri yapıldı. Birbirinden farklı senaryoya göre işte belli bir büyüklükteki deprem senaryosundan tutun da işte oradaki bir volkanik patlama sonucunda oluşabilecek bir tsunami etkisi ya da işte bir deniz altında meydana gelecek büyük boyutlu bir heyelan sonucunda oluşacak senaryolara göre bu çalışmalar yapıldı. Ve buna göre de şu anda zaten vatandaşlarımızla da iç içeyiz. Burada tabii sakin olmakta fayda var. Aslında tsunami size belli bir zaman tanıyor. Bu çok önemli. Çünkü tsunami nereden baksanız kıyılarımıza ulaşması en erken bir saati buluyor. Bu tabii konuda tsunami uyarısını yapan kurum öncelikle Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü. Bunlar ilk bilgiyi, ilk veriyi aldıktan sonra bu uyarıyı AFAD'a yapıyor. AFAD da arkasından hem AYDES dediğimiz afet karar destek sistemi üzerinden hem de kısa mesajla, ezan sistemiyle işte yer yer burada yerelde kurduğumuz mobil siren sistemleriyle ve ihtiyaç olursa tabii CMAS dediğimiz daha etkili titreşimli mesaj yöntemleriyle bunları vatandaşlarımıza ve diğer bütün kamu kurumlarına ve yerel yönetimlere aktaracağız, ileteceğiz.
Meydana gelen deprem sonrası Bodrum'da 30 santimetrelik bir yükselme meydana gelmiş suda. Şimdi öngörünüz doğrudan nedir hocam? Yükselme açısından ne kadarlık bir yükselme bekliyorsunuz? Tsunami değil demiştiniz. Neler söylersiniz bununla ilgili?
İki tane son yıllarda yaşadığımız tsunami olayı var. Birisi 1956, diğeri de 2017. Bir de 2020'de 30 Ekim'de Ege'de bizim Sığacık kıyılarımızda, Seferihisar kıyılarında yaşanan olay. Bu olaylarda can kaybının olmaması önemli. Sığacık'ta bir can kaybımız var. O nedenle bizim geçmişe baktığımızda geçmişten gördüklerimiz gelecekte de tekrarlayabilir. Ama buradan anladığımız şu, can kaybı olmayacak. Ama bunun için biraz daha farkında olmamız lazım. Bu depremlerin olduğu bölgede oradan tsunami oluşabilir. Ama bu tsunami oradan yola çıkıp da Türkiye kıyılarına geldiğinde gücü azalacak, yıkıcı etkisi kalmayacaktır. Süre bir saat mertebesindedir. O nedenle de bizler, kıyılarda yaşayanlar, uyarı geldiğinde yapmamız gereken şu anda bulunduğumuz yeri terk edip kıyıdan uzağa gitmek.
Ya denizdeysek tekneyle derin suya, 50 metre derinliğe ya da karadaysak kıyıdan daha uzağa. Beton yapılar tsunami için tsunami'nin etki etmediği yapılardır. Zemin katlarına girer ve su hareketinden dolayı sandalyeleri, eşyaları yer değiştirir. Bu Sığacık'ta yaşandı. Ama bir üst kata eğer beton yapı varsa bir üst kata çıkmak ya da kıyıdan uzaklaşmak bu olayda olursa tabii ki canlarımızı kurtarmak açısından yeterli olur. Korkmayalım, bilmemiz gereken bir şey var, süremiz var. Zaten uyarı gelecek, bu ansızın olmayacak. Ansızın olmadığı için de bilgimiz olduğu takdirde kıyıdan uzaklaşarak zararı en aza indirmemiz mümkün.
Bölgede 8 tane normal fay var. Bu magma odasının üst kısmında o 8 faydan bazıları magmatik, volkanik nedenlerle tetiklenebiliyor. Onlar da 5 civarındaki büyük depremleri yaratıyorlar. Fakat şu anda magma odasının derinliği 7 ila 12 kilometre arasında. Yani yüzeye ulaşabilmesi için 7 kilometre daha mesafe var. Dolayısıyla şu an itibariyle bir patlama tehlikesi yok. Zaten volkan patlamalarının izlenmesindeki en etkin bilimsel yöntem sismolojidir. Yani bu depremlerin 7/24 hassas olarak takip edilmesi ve derinliklerin, deprem derinliklerinin sığlaşmasının gözlenmesi gerekiyor. Bu konuda da zaten arkadaşlarımız gerek AFAD'da olsun gerek Kandilli Rasathanesi'nde olsun 7/24 bu çalışmaları yürütüyorlar. Ve şu anda Yunanlılar ve Avrupa Birliği'nin ortak geliştirdiği bir proje sayesinde Kolombo volkanının deniz altında çıkan gazların kimyasal analizleri sürekli yapılmakta ve bu çıkan gazların kimyasal analizinden bunların %90 oranında karbondioksit olduğu saptanmakta. Yani gerçekten hem karbondioksit çıkışı var hem de jetler halinde hidrotermal çözeltilerin çıkışı var ve hatta bu hidrotermal çözeltiler polimetalik bir maden yatağı oluşturuyorlar.